Bir tane yıldız birlikte işleyelim. Öncelikle yerimizi belirliyoruz. Yıldızımızı işleyecek olduğumuz yeri belirliyoruz. Püf noktası ipliği çok asılmadan işlememiz gerekiyor. İpliği oldukça serbest bırakmamız gerekiyor. Bir diş aşağıya, bir diş yana. Çok asılmıyorum ipliğimi. Hemen karşı yana geçiyorum. Yine bir ilmek atlıyorum. Asılmamaya özen gösteriyorum. Yine girdim, başlangıç noktama geldim ve çapraz yönde çıkıyorum. Çok asılmıyorum. Yine merkeze geldim ve bir çapraz yön daha. Yine çok asılmıyoruz. Şöyle biraz düzeltebiliriz. Son merkeze gelme işlemi yapıyoruz ve ipliğimizi saklayıp farklı bir yerden çıkarıp kesiyoruz. İpliğe düğüm atmayı unutmayın. Düğüm atarken de çok asılmayın. Bu kadar. Yıldızı da bu şekilde.